on dört Şubat Sevgililer Günü olması dolayısıyla Fethiye Belediyesi, Fethiye Özer Olgun Kültür Merkezi'nde Kent Orkestrası'nın birbirinden güzel aşk şarkılarıyla günü kutladı. Fethiye'de on dört Şubat Sevgililer Günü sebebiyle çeşitli etkinlikler düzenlenmeye devam ediyor. Fethiye Belediyesi, günün anlam ve önemine dikkat çekmek amacıyla Fethiye Özer Olgun Kültür Merkezi'nde Kent Orkestrası'nın birbirinden güzel aşk şarkılarıyla günü kutladı. Konsere yoğun katılım olduğu gözlemlenirken birbirinden güzel aşk şarkılarıyla çiftler günü doyasıya kutladı.
Değerli ustad müzisyen, sanat müziğinin usta isimlerinden değerli büyük halam Behiye Aksoy'un bir sözü vardı. Sanatçı derdi parayla, şanla, şöhretle bir yere gelmez. Sanatçı insanların kalbinden gelen o güzel cıvıl cıvıl sözleri, kalpten gelen sözleri duyar ve alkışlarla esas servetinin sahibi olur derlerdi kendileri. Allah rahmet eylesin. Ee, onun için bizler her zaman alkışı seviyoruz. Sizin de o güzel alkışlayan elleriniz dert görmesin. Hepinizin sevgililer günü kutlu olsun. Biz nacizane Fethiye'mizde yeni bir oluşum olarak bir pop müziği, Türkçe pop müziği korosu kurduk. Ee, ve biraz erken bir konserimiz oldu. Aslında karşınızda gördüğünüz e, tabii koro geçmişi olan değerli ustad hocalarımla diğer korolarda olan koristlerimiz de var ama bu koromuzun pop müziği daha bir aylık. Ee, onun için sizin de büyük desteğe ihtiyacımız var, desteğinize ihtiyacımız var. Ve başlıyoruz, sizler de beraber, lütfen bizimle beraber şarkılarımıza eşlik edin. Hepimizin çok sevdiği şarkılarla güzel bir sevgililer günü yaşayacağız efendim.